Merhaba arkadaşlar. AlphaCam eğitimine hoş geldiniz. Konumuz AlphaCam'in arayüzü ve ayarları. Bir önceki dersimizde AlphaCam'in arayüzüne kısa da olsa bir değinmiştik. Bugün biraz daha ayrıntılı bir şekilde AlphaCam'in arayüzünü inceleyeceğiz ve ayarlarını yapmaya çalışacağız. En üstte hızlı erişim araç çubuğu var. Burada yeni, aç, kaydet, geri al, ileri al gibi komutlar mevcut. Bu komutlara ekleme yapabildiğimiz gibi çıkarma da yapabiliriz. En çok kullandığımız komutları buraya aktarmamız mümkün. Bunu biraz sonra geniş bir şekilde inceleyeceğiz. Onun altında hızlı şerit dediğimiz dosyanın, başlangıcın, düzenin, görünümün, geometrinin bulunduğu hızlı şerit menü var. Bu menüler değiştikçe arkadaşlar alttaki kısımdaki şeritlerde değiştiğini göreceksiniz. En sonda komut arama var. Buraya istersek bulamadığımız bir komutun ismini yazıp buradan bulabiliriz. Veya oktan aşağı açılan pencereden o komutu manuel olarak da bulabiliriz. En sonda arkadaşlar soru işareti var. Bu AlphaCam yardım. Buna tıkladığımızda AlphaCam ile ilgili menülerinin bulunduğu yardım kısmı karşımıza çıkıyor. Bunların nasıl kullanıldığı, menünün ne işe yaradığını buradan da bulabilirsiniz. Evet, onun tam sağ taraf, sol tarafta proje yönetim ekranımız var. Bunlar çizim yaptıkça karşımıza çıkacak kullandığımız bir menü. En altında bu menülerin değiştiğini göreceksiniz. Katmanların bulunduğu kısım, operasyonların bulunduğu kısım. Yani bizim yaptığımız bütün işlemleri burada görebileceğiz. Çalışma alanları, işletme stilleri, simülasyon yaptığımız kısım, multi drill birimi, ekler, optimasyon, sabitler. Bu kısımdan oluşuyor. Arkadaşlar yukarıdaki menülerle çizim yapıyoruz. Buradaki menüyle de kontrol ediyoruz. Yaptığımız çizimleri kontrol ediyoruz. Ayarlıyoruz. Yaptığımız işlemleri organize ediyoruz diyebiliriz. En altta arkadaşlar bakın XY kısmı var.
Bu mouse'umuzu ekranımızda hareket ettirdikçe bu X, Y'si değiştiğini görürsünüz. Burada bir ekran var. Bu ekran sonsuz bir ekran. Yalnız tabi sonsuz bir ekranın her yerinde çizim yapabilirsiniz. Ama sizin CNC makinenizin tablasının genişliği ve eni ne kadar ise o kadar bir alanda çizim yapmanız gerekir ki bilgisayar burada çizdiğiniz çizimler CNC makinenizde işlenebilsin. O yüzden burada bir alan belirleyin. Bu alanın içerisinde çizim yapın. Veya dışarıda çizim yapmanız gerekiyorsa da bu alanın içerisine aktarın. Bu alan neydi arkadaşlar? Makinamızın tablasının XY yani genişliği ve derinliği ile ilgili ölçüde yapmanız gerektiğini söyleyebiliriz. En altta görünümler var. X, Y, Y, Z, ön, arka, sol, sağ, üst, alt gibi görünümler mevcut. Bu en üstteki hızlı menüden, hızlı şeritten de görebilirsiniz. Görünüm kısmından. Bakın aynısının olduğunu görürsünüz. Bir de bunun tam ilerisinde arkadaşlar Snap, Ortho, Auto, Hide kısımları var. Bunlar aktif değil. Bunlar arkadaşlar geometri kısmına girerseniz hızlı şeritten otomatik yakalaya gelirseniz arkadaşlar otomatik yakalamanın açık olduğunu görürsünüz. Kapattık, bakın kapandı. Orto, bakın snap. Evet. Şimdi arkadaşlar bunlara kısaca değinecek olursak neler var? Şimdi bir de tabii kullandığımız çizim menüleriyle karşımıza gelen menüler var. Bakın çizim komutuna tıkladık. Altta açılan durum çubuğunun üzerinde açılan kısımda X, Y kısımları var. Buralara arkadaşlar ölçü girerek çizim yapmaya başlıyoruz. X yatay doğrultudaki çizgiler için, Y ise dikey doğrultudaki çizgiler için. Bir sonraki dersimizde arkadaşlar çizim komutlarına girdiğimizde koordinat sistemini tanıtacağız. Ne taraf eksi ne taraf artı bunları tek tek sizlere göstereceğiz. Onun yanında arkadaşlar yakala var. Yakala da arkadaşlar bakın dikkat ederseniz kenetlenme düğmeleri, yani AutoCAD'deki kenetlenme düğmeleri. Bunlar tek başlarına bir işe yaramıyor ama çizim komutlarıyla beraber geliyor. Çizim komutlarıyla beraber kullanılıyor. Bakın boş ekrana geldiğimizde çizim komutuna tıkladığımızda bunlar aktif hale geldi. Bunlar tek başına işe yaramadığını söyleyebiliriz. Şimdi arkadaşlar ekranımızın hem ayarlarını yapmayı hem de bu menüleri nasıl kullanıldığını tek tek görelim.
Hızlı erişim araç çubuğundan başlayalım. Arkadaşlar buradaki oka tıkladığımızda bu şeriti istersek alta alabiliriz. Yani şerit menünün altına alabiliriz. Buradan daha belki kullanışlı olabilir sizin için. Veya tekrar eski yerine alabiliriz. Buradan bu ayarı yaptığımız gibi diğer komutların bulunduğu kısım, bunu şeriti küçültebiliriz. Şeriti tekrar büyütebiliriz. Şu soru işaretinin yanındaki kısımdan da şeriti büyütüp küçültebiliriz gerektiğinde. Buradan şeriti düzenle var arkadaşlar. Burada özelleştir penceresi açılıyor. Bu pencereden hızlı şerite eklemeler yapabilirsiniz. Mesela ne yapalım? Buraya tıkladığımızda ekle dediğimizde bakın birkaç tane ekleme yapalım. Görün sizde. Kapat dediğimizde bakın burada görüyorsunuz. 4 tane ekleme yaptık. 4 ekleme de burada karşımızda geldi. Bunları hızlı erişim araç çubuğundan çıkaralım arkadaşlar. Biz bunları kullanmayacağız. Kaldır diyoruz. Kaldırıyor. Bunları ekleme, kaldırma bu şekilde. En altta arkadaşlar radyal menü var. Bunu anlatmamıştık. Radyal menü dediğimiz arkadaşlar şu sağ tıkladığımızda karşımıza çıkan, mouse'umuza sağ tıkladığımızda karşımıza çıkan menü. Bunlarda da kısa yollar var. Bunlara eklemeyi de buradan yapabilirsiniz. Bakın. Ekle, ekle, ekle dedik. Kapattık. Bakın. 3 tane ekledik. 3 tanesi de burada mevcut. Tekrar bunları eski haline getirelim. Radyal menü. Şu üçünü eklemiştik arkadaşlar. Bunları da buradan getirdik. Hızlı erişim araç çubuğundan düzenlemeye, şerit düzenlemeye girebildiğimiz gibi dosyadan da özelleştir, hızlı erişim çubuğu, şerit düzeni gibi kısımlara girebiliyoruz. Buradaki şerit menünün ekleme yapıp yeni menü oluşturabiliyoruz. Altına istediğimiz kısa yolları aktarabiliyoruz.
Şerit düzenlemeye eklediğimiz menüyü de kaldırabiliyoruz. Şerit düzenlemeden klavye kısmına geçecek olursak istediğimiz komutu klavye atayarak kullanabiliriz. Örnek bir tane yapalım. Birleştir komutunu. Ctrl B tuşuna tıklayarak atama yapıyoruz. Bundan sonra Ctrl A B'ye bastığımızda birleştirmek istediğimiz komutu direkt birleştirebiliriz. Ekran ipuçlarını göster, başlangıç ipucunu göster diye iki tane kısım var. Bunu biraz sonra açıklayacağız. Evet, görünümler. Ekran arayüzümüzün nasıl gözükmesini istiyorsak buradan ayarlayabiliriz. Her seçtiğimiz seçenek ekranımızdaki menülerimizi ve ekran arayüzümüzün değiştiğini gösterir. İstersek klasik moda geçebiliriz. Menüler ve araç çubuklarını kullan eski yazan kısma tıklayıp programımızı kapatıp tekrar açarsak eski haline alır. Burada mobilyacılar için geliştirilmiş en son versiyon Advanced 3D5 Access Router'ı seçersek, evet, programımız açıldı. Evet, başlangıç ipuçlarını göster kısmı geldi. Burada ileri dedikçe bu başlangıçta bize ipuçları gösterir. Bunu kapatarak da çıkabiliriz. Biraz önce değinmiştim. Başlangıç ipuçları göster kısmı geliyordu. Evet, eski tip menülerimiz karşımıza geldi. Boş alana tıkladığımızda özelleştiri seçerek Görünüm ve şerit çubuğunu kullan kısmını seçerek ve programımızı kapatıp açtığımızda tekrar yeni menülerimiz karşımıza gelir. Evet, bunun da nasıl kaybedildiğini göstereyim arkadaşlar. Şerit düzenine geldik. Evet, buradan seçeneklerden başlangıç ipuçları gösteri kapatarak kapatırız. Evet, şimdi proje yönetim ekranına gelelim arkadaşlar. Bunu kapattık. Başlangıca görünüme gelerek proje yönetim sayfasını göster dediğimizde, tümünü gösterdiğimizde tümünü açar. Gizle dediğimizde gizler. İstersek tırnaktan kısa yol haline getiririz. Ekranımızı büyütmüş oluruz bu sayede. İstersek tırnağı kilitleyerek eski halinde kullanabiliriz. Ekranımız sonsuz bir ekran olmasına rağmen çizimimizi sadece burada her yerde yapabiliriz ama makinamızın tablası kadar bir alana sığdırmamız gerekiyor. Bu da radyal menü arkadaşlar. Radyal menüden arka planın rengini değiştirebiliriz. Tıkladığımızda istediğimiz bir renge getirmemiz mümkün. Tamam diyerek ekranımızın arka planını belirlemiş oluruz. Bu radyal menüden yapıldığı gibi görünümdeki araç çubuğundan da, hızlı erişim çubuğundan da arka plan renginden de yapılabilir. Evet, ayarlardan da, başlangıçtan ayarlardan da arka planı değiştirebiliyoruz arkadaşlar. Renklere geliyoruz. Arka planı seçip tamam dediğimizde arka plan buradan da değişebiliyor. Biz siyah kullanıyoruz gözümüzü yormasın diye arkadaşlar genelde. Siz istediğiniz bir rengi seçebilirsiniz. Burada arkadaşlar Fazla renklerle oynamamaya çalışın. Ama biraz sonra renklerle ilgili aydınlatmalar yapacağım. Önce ayarlardan başlayalım. İzin verilen geri alma süresi. Yani geri alma sayısı kaç tane olsun diyor. 10, 20, 30, 40, 50. Yanlış yaptınız. Geri almak istiyorsunuz. Bunu 10 taneyle sınırlatırsanız 10 taneden geriye gitmez. Bu. Yazı fontu, belirlediğimiz yazı fontu. Yani hiçbir yazı fontu seçmezsek bu yazı fontunda yazacaktır metinlerimizi. Otomatik kaydetme aralığı 5 veya 10, 15 gibi ayarlayabiliriz. Çok sık ayarladığımızda bilgisayarımız kasacaktır. Çalışmaz hale gelecektir. Sık kullanılan dosyalara ekle kısmı bunlar arkadaşlar. Burayı kaç tane olmasını istiyorsak onu buradan belirleyebiliyoruz. Evet, bu daireler için dönme yönü. Evet, çizgi kalınlıkları, geometrinin çizgi kalınlığı kalın, ince olsun olmasın, bunların özelliklerini buradan ayarlayabiliyorsunuz. Kalın olsun, normal olsun, ince olsun gibi. Güvenli alan mesafesi, buraya dokunmayalım arkadaşlar. Siz ayarlarsınız. Büyük bir parça koyduğunuzda yanlışlık olabilir. Makine çarpabilir. Bıçağını kırabilir. O yüzden buraya fazla dokunmayalım. Yani devamlı aynı özellikle parça kullanıyorsanız 18, burada güvenlik alanını 25 yapıp dalış mesafesini 20 yapabilirsiniz. Ama daha farklı parçalar kullanıyorsanız buraya dokunmayalım. Gelelim renklere. Bu renkler arkadaşlar arka planın renginin yanında geometrik çizgilerin yeşil olduğunu söylemiştim. 5 çeşit çizgi var. Bir geometrik çizgiler yeşil, yardım pembe, polyline çizgiler kırmızı, spline çizgiler açık kahve ve metin çizgileri ise sarı olarak görürüz. Bu renkleri değiştirmiyoruz arkadaşlar. Ya değiştirdiğimizde ne olur? Başka bir yerden bir proje aldığımızda, bilgisayarımıza aktardığımızda karışıklık oluşabilir.
Burası takımların renkleri. Bizde 12 tane takım var. Burada 8 tane takım var. Takım eklemeyi ekle diyerek yapabiliriz. Her takımın bir rengi var. Buradan renklerini belirleyebiliriz. Mesela 9. bıçağımızı ekleyelim. Bunun rengi mavimsi bir renk verdik. 10 numaralı bıçağımız fıstık yeşili bir renk verdik. 11 numaralı bıçağımızı pembe bir renk verdik. Son bıçağımıza da sarımsı bir renk verdik. Bunları istersek kaldırabiliriz de arkadaşlar. Silebiliriz. Evet, buradan da arkadaşlar simülasyon renkleri. İstemiyorsak simülasyonda hem parçanın rengini, takım tutucunun rengini, uyumsuzlukta bir sıkıntı yarışında olan rengi, kesit rengini seçebiliriz. Yani kesim yaptıktan sonraki rengin ne renk olması gerektiğini seçebiliriz. Burada da hızlandırmanın, yani simülasyonun hızlı, yavaş ve orta olmasını isteyebiliriz. Ayarlar menüsü bu kadardı. Şimdi proje yönetim ekranının nasıl çalıştığını bir kısaca değinmek gerekirse arkadaşlar. Şuradan bir dosya çağırıyorum. Şöyle bir dosya çağırdım arkadaşlar. Daha önce yaptığımız bir çizimi. Bunun ekranda hareketi arkadaşlar şöyle. Sol tuşa basarsak mouse'umuzun bunu katı model haline getirebiliriz veya katı modelden çıkarabiliriz. 3D'ye taşıyabiliriz. 3D'den çıkarabiliriz. 3D'ye taşıyalım arkadaşlar. Bakın şurada operasyonlar kısmındaki kısımlar açıldı. Bu bakın tıkladıkça buradaki kısımlar değiştiğini göreceksiniz. Bunda önceliğini şuradaki oklarla aşağı yukarı hareket ettirebilirsiniz. Mesela bir tanesini hareket ettirelim. Tık, bakın birinci numara 2'ye indi. Bu şekilde. Operasyonlar bu şekilde. İsterseniz kapatabilirsiniz. İşlem yapmaz o zaman. Simülasyon kısmını bahsedecek olursak bunun simülasyonunu yapabilirsiniz. Mesela arkadaşlar başlat deriz. Bakın. Bunu durdurabiliriz. Şöyle yapalım. Katı model yapalım. Daha mı yanlış? Yok. Öbürüne daha iyi anlaşılıyor arkadaşlar.
Şeffaf yapmışız. O yüzden birazcık görüntü biraz hoş gözükmeyebilir. Şöyle yapalım. Ya da bunu buradan yapmayalım arkadaşlar. Şöyle yapalım. Bunu biraz hızlandıralım mı arkadaşlar? Şuradan bakın, hızlandırmasını sağlayabilirsiniz. Simülasyonu arkadaşlar durdurabilirsiniz. Tekrar başlatabilirsiniz. Buradan yapılan işlemlerin kontrolü yapılıyordu arkadaşlar. Proje yönetim kısmından. Evet. Böyle bir saat yapmıştım. Mouse'umuzun topuyla, yani yuvarlak kısmıyla ileri hareket ettirdiğimizde küçülüyor. Yakına çağırdığımızda, kendimize doğru çektiğimizde büyüyor. Simülasyondan çıkmak için arkadaşlar şu kısma tıklıyoruz. Ve simülasyondan çıkıyoruz. Katı kısmından çıkmak için de aynı şekilde bu komuta tıklıyoruz. 3D'den çıkabiliriz. Evet. Bugünkü dersimizde de sonuna geldik. Bir sonraki dersimizde buluşmak üzere. Hoşça kalın.